Merhaba arkadaşlar, bugün P K X D'den yeni gelen elmasla satılan karakterleri çizeceğiz. Üçü birden gelmişti ama bir tanesini kendi aldığım benim ana karakterimin saçlarıyla ve kıyafetiyle ana olan, yani aynı olan karakterlerin üçünü birden yapacağız. Normalde dik tutuyorduk ama bir taneden fazla olduğu için böyle yatay tutacağız. Yoksa sığmaz. Şöyle zap zayıf olacak. O zaman da şöyle çizgi çizeriz artık yani. Çöpten adam gibi bir şey çizeriz. O yüzden böyle. Şöyle. Ha sar. Sar sar şöyle. Evet, sığıyor. O zaman oyun başlasın. Evet arkadaşlar, bakın şimdi benim ilk aldığım ana karakter saçını çok beğendiğim karakteri yapacağız. Şöyle bir tane şey var. Şapkası var. Şöyle şapka nasıl olacak? Böyle olsun. Hop. Şöyle kulaklar. Çok güzel bir kulak var. Hop. Diğer kulak. Hop, biraz şöyle yapalım. Evet, harika oldu. Şöyle kulaklarının içine şöyle yapalım. Ay baksanıza, kedi çizimi gibi oldu. Gerçekten harika. Şimdi şuraya gözleri çizelim. Vay, gerçekten kaplan aslan. Çok benziyor. Vay. Bir dakika. Bu çok benzedi ama. Çok benzemesi gerekmiyor muydu acaba? Ama bu baya benzedi oraya. Şurada da bir kalp var. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Hayır denilecek bir şey var. Hayır. Durun, durun. Bakın. Aynı benzedi. Çok benzedi. Bu ne olabilir? Ne olabilir ki ya? İnanamıyorum ya. Gerçekten. Harika oluyor. Şöyle. Bir dakika. Benzedi. Gerçekten tıpa tıp tıpa tıp oldu ya. Gerçekten şöyle. Ben ayrıntıları çizeceğim. <laughs> İnanılmaz. Gerçekten tıpatıp oldu arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Gerçekten aynı. <laughs> Gerçekten aynısı oldu. Neyse şimdi saçını mı yapsak? Şöyle kafasını yapalım. Ama önce saçını yapalım. Ya saçını mı? Neyse şimdi saçını yapalım da kaplayan yerler şey gözükmüyor, kalkül gözükmediği için. Yani alamamış ya. Keşke alsaydı, çok güzel görünüyor.
Şöyle. Ay kulaklar da çok acayip oldu ya. Şöyle baksanıza. Neyse. Şöyle. Bir dakika, <laughs> bir dakika. Ay bu çok benzemedi aslında ya. Şöyle. Çok komik oldu ya bu karakter. Şöyle yüz. Evet, oldu şimdi. Evet, şimdi oldu. Ve şimdi böyle. Evet, oldu. Ay kafaya da benzedi ha gerçekten. Şöyle gözler. Benim kullandığım şey biraz zor şey ya. Yüz o daha sonraya geliyor. Daha zor. Şöyle. Hızlıca ben gözleri çizeyim ve boyayayım. Şak. Vay, bu benzerliği asla göremeyiz. Şimdi şöyle mor, pembemsi mor, pembemsi bir mor kullanalım. Mor, pembemsi bir mor kullanacağız ve şuraya yıldız çizeceğiz. Ve çok tatlı bir yüz ya. Ben ilk başta kullanmak istedim ama sevmedim. Keşke. Ama şimdi o kalpli yüzü görünce, yani kalpli yüzü görmeseydim bu yüzü kesinlikle kullanmayı seçerdim. Gerçekten bu yüz çok tatlı bir yüz. Şöyle, ay çok tatlı ya. Ay çok tatlı oldu. Ay çok tatlı, sevmek istiyorum ya, çok tatlısın. Ama gerçekten çok tatlı oldu. Ay gerçek yüzü de çok tatlı ya. Ondan çok seviyorum ya. Ama ben o şey yüzünü çok seviyorum. Yani o yüzde tatlı, bu yüzde tatlı. Şimdi bu böyle şey olduğunda, gözlüklü hali olduğunda çok komik oluyor. Ama öyle komik oluyor ya. Şuraya geliyor. Gözüne gelmiyor. Yüzün gözüne gelmiyor. Yani o yüzden geldiği için bu güzel yüzü seçtim. Böyle kalpli yüz. Ama onun çizimi de zor ya. Gerçekten biraz zor mu kolay mı ben bilmiyorum. Ama bana zor geliyor. Sonra yaparız ya. Evet yaparız. Şöyle üç karakteri birden çizelim. Yaparız tabii. Şöyle. Şurada etek geliyordur şimdi. Eteğin de yerini hesaplamış oluyoruz.
Şöyle etek yeri. Evet, etek yeri tam burası. Ama müthiş oldu gerçekten. Çok beğendim. Şimdi diğer el şöyle şöyle yani kalp yapıyor, küçük kalp. <laughs> Çok tatlı bir şey yaptım. Şimdi şöyle. Vay! İnanılmaz oldu. Çok güzel oldu. Ve tamam. Şimdi şuradan etek geliyor. Vay, <laughs> müthiş oldu. Ama gerçekten harika oldu. Bir dakika. Gerçekten. Neyse. Şimdi etek. Etek. Şöyle, evet. Şöyle etekten yapalım. Evet ve harika. Bir dakika. Tam olmadı gibi geliyor bana. Gerçekten tam olmadı ya. Eteğe çok benzemedi. Şöyle tam bir etek yapalım ya. Şöyle detaylara farklı bir etek gibi yapmayalım. Şöyle normal bildiğiniz etek çizimi ya. Aynı etek. Bildiğin etek. Evet. Şuradan bir tane şey yaparsam. Hop. Ve bitti. Ah, bildiğin etek. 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 Evet, etek. Etek çizdik kolay bir şekilde ya. Hiç zorlamayın kendinizi etek çizimi için ya. Gerçekten kolay ya. Şöyle. Baksanıza. Ama gerçekten zorlamayın çünkü herkes etek çizimini bilir. Şöyle bir tane yarım böyle çapraz. Sonra öyle kıvrım, belki de üçgen. Öyle üçgen işte ya. Bildiğiniz üçgen. Evet, güzel oldu. Ay şuna bakın ya. Ay çok tatlı oldu. Şimdi çizgiler. Biraz da boyayacak. Boyamayacak da. Hatta boyanmayacak çizgiler. Wow. Şuraya çizelim. Evet, harika oldu. Şuradan bir tane düğüm. Ben bu düğümü çok gördüm. <laughs> Kendi karakterimi yaparken, yani kendi karakterimi yapmadım ama kendi karakterimi çizerken değil de kendi karakterimi görürken çok yaptım. Şimdi şöyle detaylı ayrıntılar.
Şöyle, evet. Biraz açık, biraz kapalı oluyor. Böyle de ya. Şöyle çizgi, çizgi. Ve böyle. Şöyle. Hop. Bitti. Kanat gibi çizelim. Ve bitti. Harika, kolay ya. Bayağı kolay çizim ya. Bu kolay çizim oldu. Vay. Müthiş. Şöyle çizgiler. Şöyle. Çizgi, çizgi. Çizgi, çizgi. Ve ayakkabı. Terlik gibi bir şey. Şöyle. Ve bitti. Harika karakterimiz oluşmuştur. Harika. Harika karakterimiz oluşmuştur. Harika karakter oluştu. Şimdi ikiye geçiyoruz. Dur. Şimdi onun da uzun saçı var. Şöyle. Nereden başlasak? Evet, böyle. Diğer karakteri de yer karasın ha. Şöyle. Ve bitti. Yani bitti değil de saç. Saç kolaymış ya bunun saçı. Aa, bunun saçına gelmedi. Ay ben unutmuşum saçını. Oo, vay. İnanılmaz, benimki kadar. Benim saçım kadar bir saç ya. O yüzden seçiyorum ya. Yoksa kısa saçlardan alırdım. Ama gerçekten benimkine çok benziyor. Yüzde yüz. Bilmiyorum ama ya. Gerçekten şöyle aynı. Benimki de oraya geliyor ya. Neredeyse benimki şuraya geliyor. Benimki buraya falan geliyor. O da buraya geliyor. Neredeyse o kadar ya. Yani çok aynıyız. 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 Şimdi kafayı çizelim. Bir tane kulaklık var. Kafaya bak. Ne güzel. Vay. Şöyle bu karakterlerin hepsi uzun saçlı ha. Bu üç karakterin hepsi uzun saçlı oluyor. Nedense. Uzun saçlı karakterler. Yani uzun saçlı olanlara da bir fırsat verelim demişler. Ondan. Bir uzun saçlı olanlar da güzel karakterler bulsun. Mesela erkeklerin uzun saçları da oluyor. O yüzden erkeklere de bir tane yapmışlar. Kızlara da bir tane yapmışlar. Bir tanesi toplu, bir tanesi salık yapmışlar. Ha, iyi. Harika olmuş. Ha, hepsi uzun saçlı. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Ama yine de uzun saçlılar gerçekten. Şöyle.
Hop. Ve bitti. Evet, çok kolay. Saçlı değildi. Harika oldular. Şöyle. Hop. Bir büyük, bir küçük. Şimdi önce bir gözlük var. Şöyle bir gözü kapatacak bir gözlük. Şöyle. O yüzden geri kalan kısımlar var. O zaman hemen boyayalım. Fisher. Evet, harika oldu. Bakın. Gerçekten harika. Şöyle şunları geçelim. Ve şimdi diğer kuyruğa geçelim. Evet. Ve oldu. Harika oldu ya. Ama gerçekten çok benzediler. Küçük burun. Ve küçük ağız. Ay, bu da çok tatlı bir stil. Ama ben sevmiyorum. Bunu seviyorum ama çok tatlı. Çok tatlı olur. Çok seviyorum. Hem şey de uymuyor, aynı gözlüğe uymuyor. O yüzden. Şöyle baksanıza. Harika oldu. Çok tatlı. Ay gerçekten. Çok tatlı şeyler var şöyle. Boynumuzu yapalım. Bunda bir tane şey yok yani. Yani hareketlenme yapmadım buna. Şöyle. Hop. Ve boyun. Evet. Şöyle, şöyle bir tane şöyle. Evet, harika oldular. Şimdi diğer şeyi yapalım. Şöyle. Ay baksanıza güzel oldular. Gerçekten. Ve şöyle, evet. Evet, harika. Güzel oldu. Ama gerçekten şimdi şöyle detaylı ayrıntıları hızlıca yapalım. Fışo! Evet, şimdi şöyle ayakkabılarını yaparsak ve şöyle küçük detayları yapalım. Harika oldular ama ikisi de çok güzel oldu. Şimdi kaldı son bir karakter. Harika, son bir karakterimiz kaldı. Gene uzun saçlı.
Şöyle. Harika oluyor. Biraz şöyle. Ay gerçekten çok uzun saçı var ya. Böyle olabilir ya. Öyle olduğu için yani bir sürü çok fazla yani var da yani çok fazla uzun yok. O yüzden bir fırsat bulalım. Uzun saçlılar da güzel karakterler yapsın. Kendilerine benzesin. O yüzden öyle bir fırsat vermiş olabilirler uzun saçlılara. O yüzden böyle uzun saçlı şeyler yapmışlar. Yani erkeklere bile fırsat vermişler. O kadar. Şöyle. Mutlu bir yüz bu arada. Mutlu çizeceğim ben. Çok güzel. Mutlu. Ay çok tatlı. <laughs> Bu da çok tatlı. Ay gerçekten çok tatlı. Ay benzedi de. Gerçekten benzedi. Ay benzedi. Ama gerçekten benzedi. Şimdi gözleri boyayalım. <laughs> Harika, şimdi sıra boyunda şöyle. Boyunda sıra. Şöyle boynu çizmek en sevdiğim, en zevkli olan kısım boyun. Bence çok seviyorum boyunu çizmeyi. Ya çok güzel. İstiyorum ki yüz defa, bin defa çizmek istiyorum ya. Gerçekten öyle. <laughs> Neyse şimdi böyle. Vay, gerçekten benzedi. Gerçekten benzedi ha. Söyleyeyim. Diğer yerde burada. Şöyle bunda etek yok. Şöyle. Gene eldiven. Eldiven var. Ve şöyle vücudunu falan çizeceğiz. Şöyle detayları yapacağım ben. Sonra detayları yaparım da. Yani bayağı uzun boyluymuş bu da ya. Gerçekten. Şöyle devam ediyor. Şurada sadece bir küçük bir kısalık var. Yani kısalıyor. Yani çorap gibi düşünün. Çorap gibi bir şey var. Bir de devam ediyor. Tabii ayakkabılar. Ayakkabılar da birbirlerine benziyor. Böyle. Yani çok detaya girmeye gerek yok da ayakkabıda. Ama normalde var. Yani şöyle kıyafetlerde, yüzlerde detaya girmeye gerek oluyor bende. Şimdi detayları yapalım. Fişu. Evet, küçük detayları yaptık. Şimdi şöyle açık ve Koyu mavi olan yerleri boyayalım. Bayağı burada da var çünkü. Bütün açık ve koyu mavi olanları boyayalım. Evet, şimdi şöyle her yer neredeyse beyaz. Şöyle sarı olan yerler fazla gibi görünüyor. Sonra kırmızı ve siyah gibi devam edeceğiz. Şimdi sarı olan yerlerden başlayalım. En çok sarı orada var. O yüzden arkadaşımız bu tutsun. O zaman evet, şimdi sıra böyle kahverengi, sonra en sonunda olacak. Şimdi şöyle bir böyle siyah da olsun. Şöyle siyah kahverengi o renk türleri olsun. O zaman o zaman fişu. Evet, şimdi son bir, yani bunların hepsi de bitmiş. Yani bitmiş bulunmakta. Bunların hepsi bitti. Bu karakterler, bu iki karakterin hepsi de bitti bu arada. Şak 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 şak. <laughs> Neyse, şimdi sırada son bir renk. O da tabii ki de kırmızı. Kırmızıyı al bakayım. <laughs> Saçı ve kıya yani kıyafetini sevdiğim karakter. O zaman şimdi fişu. Vay, evet, şu an üç tane karakteri birden aynı anda, aynı <laughs> saatte, aynı yerde çizdik ve aynı kağıtta çizdik. Hem aynılarını yaptık. Gerçekten müthiş oldular. Baksanıza, harika bir şey oldu. Şu karakterlere bakın. Üçü birden çizmek bence çok fazla zor olmayacaktı. Yani bayağı kolay karakterler aslında. Detayları yapınca aynısı oluyor. Detaylar da kolay, böyle karalama gibi şeyler var detaylar olarak. Gerçekten çok kolay karakterler vardı. Yani normalde zor gibi görünüyor, yani böyle bakınca ah, çok zor yapamayacağız gibi görünüyor. Ama şöyle yapınca baksanıza çok kolay oluyor ya. Gerçekten ben şöyle böyle yaparım ya. Yani artık ikinci yüz defa bunu yapabilirim. Ben on on tane yapabilirim bundan artık. Yani o kadar kolay bir şeye benziyor. Yani kolay gerçekten yüz tane falan olabilir mi acaba? Yani kağıt yeterse olur ama kağıt yeterse olur tabii. Ama küçücük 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 yüz tane olacak o zaman da. O zaman şimdi arkadaşlar, yani bugünlük videom bu kadardı. <laughs> Sonra görüşmek üzere. Benim karakteri çizeceğiz sonra. Sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın.